Dönemlere yayılan masrafları giderleştirme operasyonu. Eğer mikroda dönemlere yayılan bir masraf kartınız varsa muhakkak bu giderleştirme operasyonunu da düzenli olarak kullanmanız gerekiyor. Öncelikle ilgili menüyü açmak için masraf yönetimi, operasyonlar, dönemlere yayılan masraflar ve dönemlere yayılan masrafı giderleştirme operasyonunu açıyoruz. Ekrana gelen penceredeki tarih kısmına giderleştirmek istediğiniz dönemin tarihlerini girmeniz gerekiyor. Ben Mart'ı yapacağımdan Mart arası başlangıç ve bitiş tarihlerini girdim ve yenileme butonuna bastım. Ekrana gelen masraf kartının üzerine sağ tıklayarak öncelikle bu masrafla ilgili bir daha önceden giderleştirme yapıp yapmadığını kontrol etmek için hesap dönemsel bakiyeler tablosuna tıklayabilirim. Bakın alacak tarafında herhangi bir kayıt olmadığı için buraya sıfır olarak gelmiş durumda. Ekranı kapatarak devam edelim. İlgili masrafın üzerine sağ tıklıyoruz. Seçili satırların gider gelir aktarma evraklarını oluştur. Enter tuşuna basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bir tane önüme bir fiş açıldı. Alacaklı hesap masraf hesabı. Ne kadar alacaklı o? Mart için 166.21 TL'lik bir ayrım yapmış. İsterseniz bunun bir muhasebe kayıt detayına gidelim. Detay diyorum. Muhasebe fişine git dedim. 180 alacaklı 166 lira, 770 borçlu 166 lira. Bu şekilde gelecek aya ait giderleri 7'li hesabı kapatarak 7'li hesabı atarak kapatmaya başlamış. Dilerseniz az önceki ekranda dönemsel bakiyeler tablosuna baktığımızda da sigorta poliçesinin henüz giderleştirilmemiş 1833.79 TL'lik bir bakiyenin olduğunu görebilirsiniz.